Dokuz yaşında abim onun boyuna geçiyor.
Peki o zaman. Ben şimdi iki arkadaşımla beraber sihirli odaya giriyorum. Sizler de buradaki ekrandan izliyorsunuz. Bakalım başlarına ne gibi olaylar gelecek.
Biz de bakalım ne olacak.
Oldu mu bir değişiklik? Oldu mu? Boyları hemen hemen aynıydı ama şu anda birisi dev gibi oldu, diğeri ise cüce gibi kaldı, değil mi?
Evet.
Emir, oraya bakar mısın? Bak. Peki şimdi ne oldu? Şimdi dev olan cüce oldu.
Abimin sakalı çıktı.
Dev olan cüce oldu, cüce olan da dev gibi oldu, değil mi?
<laughs> Çok değişik. Hiç bıyığı görünmüyor bile. Lan ne gidiyorsun oğlum?
Evet, burası Efsaneler Diyarı'ndaki son durağımızdı. Denemek isteyen herkesi, öncelikle küçük arkadaşlarımı ikişerli gruplar halinde alacağım. Yanınıza bir eş bulun, o şekilde gelin. Kimle geleceksin? Mesela ikiniz gidin hadi, siz geçin. Sonra siz ikinizi alırım, sonra sizleri alırım, tamam mı? Denemek isteyenleri ikişerli gruplar halinde içeriye alabilirim. Yeterince vaktimiz var. Denemek istemeyenlerse bu merdivenlerden üst kattaki serbest gezme alanına çıkabilir. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.